Aa, bu neymiş bakalım burasına. <laughs> Gece lambası. Nereden yanıyor bu? Kim o? Kimsin sen? Çabuk cevap ver.
Dur bir dakika, kıpırdama. Geldik minik kuşum. Ay, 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 aman aman ay ay ay.
Biz mi? Biz dediğin kim?
Sevingül'le ben.
Senin de kim?
Ay, şimdi o işitme engelli olduğu için cevap veremez. Onun yerine ben anlatayım. Kendisi dünya güzeli bir kız. Ay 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 ay. Yani eğer gözleri görseydi mutlaka elinden her iş gelirdi. Yani sanki Allah onu... Ay ay ay. Allah onu tam evlenmeli kız olarak yaratmış.
Ne? O olamaz.
Ay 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 ay.
Hem kör hem de sağır birini mi getirdin?
E ne olmuş yani? Hem kel hem fodul olsaydı daha mı iyi olurdu? Ay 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 dur kız.
Anne lütfen şu zavallıyı bulduğun yere götürür müsün?
Ay, ay. Evladım minik kuşum bak. Bu devirde evlenecek bir kız bulmak hiç kolay değil artık. Ay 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 ay. Hele hele engelli bir erkekle evlenecek kız bulmak hafta sonunda magazin dergisi vermeyen gazete bulmaktan daha zor. Ay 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 ay.
Ama anne benim senden böyle bir isteğim yok ki.
Ay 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 aman aman dur evladım. Ay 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 gözüm çıkacak.
Allah Allah, ev gitti.
Çocuk dur, ay anlamıyorum.
Anne lütfen evime daha fazla zarar vermeden şu kızı al götür ya.
İyi iyi tamam sen bilirsin. Yalnız şunu bil ki bu halinle tek başına yaşayamazsın. Sana mutlaka bir hayat arkadaşı gerekiyor.
Hayır, hiç de öyle bir şey gerekmiyor. Ben profesyonel bir kör oldum. Heh, al bak su bardağı.
Görüyorum.
Vay be. Alçak Ruhsar. Bana yaptığına bak, beni ne hale soktu. Ama olsun. Ben de sana bunun hesabını sormazsam bana da Mazhar demesinler. Ruhospu. Koca kafalı gulyabani. Vay be. Ruhsar'a bak. Hala ortalarda yok. İyi, gel. Çıkayım şu odadan, ben artık bunu aldım. Artık odada oğlum. Kim koydu lan bu duvarı buraya? Heh. Ruhsar Hanım. Demek bundan sonraki hayatıma benim böyle devam etmemi. Ha? Demek öyle istiyorsun. Güzel. İyi. Ben belki bundan sonra göremem ama sen de gününü görürsün Ruhsar. Bu odadan çıkacağım ben bir gün elbet. Ben bugün bu odadan çıkacağım. Neyse. Ulan Ruhsar. İşte böyle. Gel öyle git böyle, bir de demli çay söyle. Nasıl çıktım odadan? Anneme bulmam lazım. Anneme bulmam lazım. Bir de anneme hemen bir... Anneme bir telefon edeyim de bakalım nasıl telefon edeceksin. Ah, bu ne be, bu ne be. Neredeydi bu telefon? Heh, telefon. Annem kaç? Bir de hafıza bakalım arayabilecek miyim? Bir.
Alo, anne. Heh, numarayı doğru çevirmişim demek ki. Anne, ben düşündüm, taşındım, kararımı verdim. Bana bulduğun ilk kızla hemen evleneceğim.
Aslan oğlum benim. Nihayet doğruyu gördün. Ay, yani buldun. Sen evlenmek istersin de ben sana hiç kız bulmaz mıyım? <laughs> Ay, ay sevinçten çıldırabilirim. Hadi yavrum iyi akşamlar minik kuşum.
İyi akşamlar anne. Hadi bakalım. <laughs> Şimdi görüşürüz. <laughs> Ruhlar ruhu, Ruhsar Hanım.
Yarın Reyhan'a hemen haber uçurmalı. Hayır, Reyhan aptaldır aptal olmasına da acaba Mazhar'ı bu şekilde kabul edecek kadar aptal mıdır? İşte onu bilemiyorum.
İnanamıyorum. <laughs> Demek sonunda evlenmeye karar verdiniz ha?
Mazhar bunca zaman düşünüp taşındığı için bekletti seni kızım. En sonunda kendisi için en uygun adayın sen olduğunu idrak etti ve seni seçti.
Ay ya! Ben de her zaman onun en uygun aday olduğunu düşünüyordum zaten. <laughs> Eğer Mazhar Bey bana dikkatli bakarsa mutluluğumu gözlerimden okuyabilir.
Ben bu halimle hiçbir şey okuyamam Reyhancığım. Çok istiyorsan sen oku, bana özet geç.
Ay doğru ya, siz görmüyordunuz değil mi? Neyse ziyan yok, ben bundan sonra sizin gözünüz kulağınız olurum Mazhar Bey. Gerçi her ne kadar köyle yatan şaşı kalkar derler ama ben sizin için şaşı beş olmaya razıyım Mazhar Bey.
Sağ ol Reyhancığım, bu fedakarlığını hiç unutmayacağım. Tarak.
Ay evet, ben de dün akşam protesto olsun diye İtalyan saç fırçamı yaktım ya. <laughs> Acaba diyorum ki evde bir tane pazardan aldığım taklit Versace tişörtüm var. Acaba onu da taklit olduğu için yırtıyormuş taklidi yapsam mı?
Neyse neyse artık zamanla birbirinize alışacaksınız. Hele hayırlısıyla bir evlenin, ben çok mutlu olacağınıza inanıyorum.
Ay ben de çok inanıyorum. Yani ayıp olmayacağını bilsem iyi ki kör olmuşsunuz Mazhar Bey diyeceğim.
Salak.
Ay Allah'ım, sanki rüyada gibiyim. Nihayet Mazhar Bey'le evleniyorum.
Bence o kadar kesin emin olmayın Reyhan Hanım. Biliyorsunuz bu 69. kez nikah masasına oturuşunuz oluyor. Bundan önceki 68 oturuşunuz başarısızlıkla sonuçlanmıştı hatırlarsanız.
Bu sefer kesin evleneceğiz, göreceksiniz.
İnşallah benim temennim de o yönde. Evet, o halde kıyım işlemine geçebiliriz artık. Sen satılmamış kızı Reyhan Saftorik, Menkibeoğlu Mazhar Mahmutoğlu'nu kocalığa kabul ediyor musun?
Evet, evet ediyorum. Yok bir de etmeyecek miydim sanki? <laughs>
Peki sen Menkibeoğlu Mazhar Mahmutoğlu, satılmamış kızı Reyhan Saftorik'i karılığa kabul ediyor musunuz?
Mazhar dur.
Ruhsar? Gözlerim, görüyorum artık.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Artık o salakla evlenmene gerek kalmadı hayatım.
Hayır, onunla evleneceğim. Senin bana bu yaptığını karşılıksız bırakmayacağım.
Mazhar Bey, cevabınızı bekliyoruz.
Aa, ne oldu bana?
Aa!
Ay!
<laughs> Ne yaparsan yap Reyhan'la evleneceğim.
Aman Allah'ım, durduk yerde erkek oldum.
<laughs> Olsun. Bu evlenmemize engel değil ki. Ülkemizde kız kıza bile evlilik oluyor. Biz de erkek erkeğe evleniriz. Koçum!
Ne diyorsun minik kuşum?
Mazhar özür dilerim. Affet beni, gelemedim.
Hayda, ne olacak şimdi?
Seni bir şartla affederim Ruhsar.
Ne istersen kabul ediyorum.
3 gün 3 gece öbür tarafa gitmeyeceksin.
Peki tamam, hadi yürü o zaman gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
3 gün boyunca bizi hiç kimsenin rahatsız etmeyeceği bir yere. Bak o zaman kendimi sana nasıl affettireceğim.
Allah Allah, nasıl affettirecekmişsin? Hı?
O zaman görürsün.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El